Soner Bey, kurumsal danışmanlık eğitimleriniz nelerdir?
Kurumsal danışmanlık eğitimlerimiz. Önce kurumsal danışmanlık nedir onu anlatayım. Daha sonra eğitimlerimizle ilgili birkaç tane e, dipnot vereyim. Kurumsal danışmanlık bize göre e, hızlı ilerleyen bu zaman biriminde e, ve rekabetin çok güçlü olduğu bu dönemde kurumun kendi özgünlüğünü aslında analiz etmektir. Kurum ne istiyor? Ne yapmak istiyor? Vizyonu nedir? Ve nerede olmak istiyor birkaç yıl içerisinde? Bunu e, saptamak için önce tabii ki ülke genelindeki e, ekonomiyi bilmek lazım. Daha sonra o kurumun başındaki kişilerin e, neleri arzuladığını, neleri amaçladığını algılamak lazım. Bu çok çok önemli bir olay. Çünkü siz bir şeyi algılamadığınız zaman e, yöneticilerin ya da liderlerin e, ne hissettiklerini algılayamazsanız vereceğiniz eğitim o kuruma e, ya bir beden büyük olur ya da bir beden küçük olur. Aynı zamanda kurumda çalışan kişilerin kurumdan beklentileri, kendilerinden beklentileri nelerdir? Orada bir gelecek görebiliyorlar mı kendinde? Bu çok çok önemli. İşte kurumsal danışmanlık aslında baktığımız zaman A'dan Z'ye bütün hepsinin bir analizi demektir. Peki eğitimler nelerdir? Biz burada ne, hangi eğitimleri veriyoruz? Alt üst yine, alt üst yönetim şeklini veriyoruz eğitim olarak. Liderlik ve yöneticilik eğitimlerini veriyoruz. E, problem çözme, e, stres yönetimi, insan kaynakları, e, performans artırma, zamanı iyi kullanma diye e, bizim özgün, e, kendimizin A'dan Z'ye yazdığımız ve yönettiğimiz seminer ve eğitimlerimiz var. Bunları kurumlara sunuyoruz. Tabii ki bunları sunduğumuzda her kurumun kendi özgünlüğünü merkeze alarak yapıyoruz bunu. Çünkü biz, örnek diyorum, liderlik ve yöneticilik eğitimlerini farklı bir kuruma çok daha bir farklı perspektifte verebiliyoruz. Farklı bir kuruma çok daha farklı perspektifte verebiliyoruz. Burada aslında işte merkez e, de olan şey kurumun ne istediği ve kurumu biz e, nerede olmasını istiyoruz. Bu çok çok önemli. Onun için kurumsal danışmanlık bizim özellikle hassasiyetle durduğumuz altın e, maddelerden bir tanesidir.